Öncelikle teşekkür ediyorum sizlere. Bugün gerçekten Çorap Sanayicileri Birliği ile, Derneği ile çok güzel bir etkinlik gerçekleştirdik. Tekstil zaten Türkiye'nin gerçekten çok önde olduğu sektörlerden biri. Her ne kadar ufak tefek problemler yaşasa da sektör gerçekten Türkiye'nin lokomotif sektörlerinden biri olarak değerlendiriyorum ben. Çorap bu anlamda çok özel bir yerde. Modanın öncüsü olan İtalya gibi ülkelerde de çorap tasarımı büyük bir önem taşıyor. Bu sene üniversitemizin Anadolu Bir Meslek Yüksekokulu Moda Tasarım Programı hocaları çorap tasarımı konusunda bilgisayarlı tasarım dersi kapsamında çorap tasarımı konusunda bir özel öğrencilere ödevler verdiler. Sağ olsun Çorap Sanayicileri Derneği Başkanımız bu tasarımları ürüne dönüştürdü. Zaten biz üniversite olarak hep şunu söylüyoruz. Ürüne dönüşmeyen bilginin hiçbir anlamı yoktur. Bilgi ürüne dönüşecek, kişiye statü sağlayacak ve o statü ve ürün kişiye de maddi bir getiri sağlayacak. İşte bunu ancak üniversite sanayi işbirliği ile gerçekleştirebiliriz. Ben bu anlamda Çorap Sanayicileri Derneği Başkanımıza, keza İstanbul Ticaret Odası, Sanayi Odası başkanlarımıza ve bu çalışmaya destek veren bütün sivil toplum kuruluşlarına, tekstilin önde gelen kuruluşlarına teşekkürlerimi sunuyorum. Sizin de belirttiğiniz gibi tasarım aslında para eden kısım. Bu ister takı tasarımı olsun, ister işte ayakkabı tasarımı, ister kılık kıyafet olsun. Gerçekten tasarım kısmı önemli. Geri kalan kısmı, üretim kısmı biraz daha teknolojiye dayalı. İşte kişinin yaratıcı özelliğini ortaya koyarak çıkardığı bir takım desenler, modeller, çizimler o kişiyi hakikaten sektörde çok önemli noktaya taşıyabiliyor ve kişinin kendisine imkan sağladığı gibi ülke ekonomisine de çok büyük katkı elde edilmesine vesile oluyor. Ben bu anlamda bugünkü çalışmayı çok değerli buluyorum. Burada biz üniversitemizin, öğrencilerimizin çizimlerini ürüne dönüştürdük. Bunları sergiledik. Bunlardan öğrencilerimiz küçük de olsa bir takım kazanımlar elde edecekler maddi olarak ama manevi olarak kazanımları çok daha önemli. Çünkü girişimci ruhu yaşamış olacaklar, o heyecanı duyacaklar. Belki kendi işte şeylerini, atölyelerini açacaklar ve hem kendileri hem ülke ekonomisi için önemli katkıları olacak. Ben bu çalışmada destek olan öğretim üyelerimize, program başkanımıza ve elbette sanayi işbirliği olmasa bunun bir anlamı olmazdı. Bugünkü çalışmayı gerçekleştiremezdik. Bunları ürüne dönüştüren derneğimize şükranlarımı sunuyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Gerçekten İstanbul Aydın Üniversitesi mesleki eğitime çok büyük önem veriyor. Mesleki eğitimin zaten üniversitenin başlangıcı meslek yüksekokulu olarak kurgulanmış. Daha sonra üniversiteye dönüştük. Biz uygulamayı, sektörün içinde olmayı, ürüne dokunmayı, yaptığı işi ister sosyal bilimler olsun, ister fen bilimleri, sağlık bilimleri olsun, doğrudan doğruya sektör içerisinde gerçekleştirmesini gerçekten çok önemsiyoruz.